Mine Kırıkkanat, Patria Nostra'dan Madara Mostra'ya. Hani karşınızda biri limon yer, sizin damağınız kamaşır. Limon neyse de bozulmuş et yer, ot yer, bok yer. Siz dokunmazsınız, görüntüsü yeter. Öğresiniz gelir. Yiyen bana mısın demez de sizin mideniz kaldırmaz. Pistir yanınızdan geçen kişi, kokar, kendisi rahatsız olmaz, siz burnunuzu tıkarsınız. Geğirir adamın biri. Hasbelkader oturduğunuz masada. Burnunu karıştırır bir başkası, siz utanırsınız hani. İşte ağzımda öyle bir kekremsi tat, midem bulanıyor bugün. Oysa bizler bir şey yemedik. İçimiz dışımız tertemiz, vicdanımız rahat. Ama hepimizin gözü önünde yenilen haltın görüntüsü içimizi kaldırıyor. Sineye çekemiyorum, çekemiyoruz. İhanetin buruk tadı bile değil bu. Madaralığın çürük yumurtadan beter kokusu. Rezilliğin, alçaklığın karşısındaki aczin dayanılmaz utancı. Tükürülen suratlarını yağmur yağdı deyip sıvazlayarak sırıtan acizlerle birlikte aşağılanmış, küçümsenmiş olmak duygusu. Yalanın, sahtekarlığın çukuruna onlarla birlikte düşmek korkusu. Kusmak geliyor içimden, kusabilsem rahatlayacağım sanıyorum. Yanıldığımı biliyorum, ne yapsam rahatlayamam. Çünkü ben yemedim, siz yemediniz, başkaları yedi ve ne yazık ki yemeyenleri de bozar bu halt. Milletçe madara olduk. Aklımızla, varlığımızla, kimliğimizle alay ediliyor. Biz utanıyoruz. Türkiye rezil ediliyor. Biz rüsva oluyoruz. Büyüklerimiz küçülüyor, biz aşağılanıyoruz. Daha doğrusu öyle hissediyoruz. Oysa bizler büyük denilenlerin küçük, dolayısıyla küçümsenmeye açık olduklarını biliyor, bu bilgiye rağmen başımızı dik tutuyorduk. Neden üstümüze alınıyoruz? Neden hala Türkiye'yi bizim sanıyoruz? Türkiye onların da Türkiye'si. Hatta daha çok onların artık. Çoğunluk olmayan azgın, kötücül bir azınlığın. Onlar utanmıyorsa bize ne oluyor? Bizim kursağımızdan halt geçmedi ki. Ama işte olmuyor. Anlatamıyoruz yüreğimize. Kabullenemiyoruz gözlerimizin önünde insanların alçalmasını, bir ülkenin rezil, tarihin tahrip, geleceğin yok edilmesini. Düşünüyorum, ne zaman başladı bu çürüme? Ne zaman, nereye değdi de çürüdü koca ülke? Onur ne zaman kaybedildi? Çünkü anılmaz oldu, unutuldu. Hayasızlığa ne zaman alıştık? Sadaka verildiği için mi dilenmeye alıştırıldı bazıları, yoksa dilencilik eğilimi mi sadakaya alıştırdı hepsini? Peşkeş rantı mı alıştırdı birilerini, kan parası veriyor diye düşmanla ticaret yapmaya? Yoksa can mı paradan daha ucuz da bu ülkede düşmanla işbirliğinden vazgeçilmiyor?
Nasıl oluyor da bu ülkenin muktedirleri, yurdunu korumak için canını veren on binlerce şehidimizi hiçe sayarak, gazilerimizin hüzünlü gözlerinin içine bakarak onların katillerini salıyor? Yetmiyor, sırtlarını sıvazlıyor. Nasıl oluyor da ABD'nin arsız ve şımarık büyükelçisi, Türk ulusunu İsrail için tehdit oluşturduğu için bölmek istediklerini açık açık söyleyebiliyor? Haydi ağzından kaçırdı diyelim. Bu haddini bilmez niçin persona non grata ilanla sınır dışı edilmiyor? Tam tersine emperyal patron istedi diye hangi cüret, hangi ihanet, hangi tehdit ve şantajla Türkiye'ye aynı emperyal patronun tarumar ettirdiği Lübnan modeli dayatılıyor? Mostra'dan Madara'ya daha ne kadar yolumuz var?